Her insan gördüğü şiddet sonucunda farklı duygular geliştirebilir. Bazı insanlar kendini suçlu hissedebiliyorlar, suçluluk duyguları olabiliyor. İşte benim hatamdı, ben bunu tetikledim, ben onu kızdırdım, ben ona öfkelendim, kendini suçlu hissedebiliyor. Ya da bir başkası kendini çaresiz hissedebiliyor. Yetersiz, güçsüz, umutsuz, yapabilecek başka bir şeyinin olmadığını, karşı koyabilecek güçte olmadığını düşünebiliyor. Veya işte haksızlığa uğramış hissediyor olabilir. Önemli olan hangi duygu içinde olduğudur. Ve terapilerde bu duygular üzerine çalışırız. Ve bu duyguların değişmesiyle, olaya ya da duruma bakış açısının değişmesiyle yaşanan travmanın etkisi de ortadan kalkar. Önemli olan yaşadığı travmaya bakışını değiştirmektir. Onun o duyguyla, o durumla ilgili yaşadığı duyguyu değiştirmektir. Bunu da terapilerde gerçekleştirebiliyoruz ve çok kısa sürede bu şeyin üstesinden gelebiliyor.